Sordum çiftlik sahibine, dedi ki babamdan kaldı. O da sordu babasına, dedi ki babamdan kaldı. Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı da kime kaldı? Kaldı kaldı dünya kaldı, sanki Süleyman'a kaldı. Dedim bir gün hesap sorar, bu millet hakkını arar. Yalancılık neye yarar? Dedi ki babamdan kaldı. Yalancılık neye yarar? Dedi ki babamdan kaldı. Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı da kime kaldı? Kaldı kaldı dünya kaldı, sanki Süleyman'a kaldı. Kaldı kaldı dünya kaldı.